Eylül'üm ne yapıyorsun?
Burada mutsuzum ya çok.
Neden?
Çünkü oyuncağım gelmedi.
Allah, gelmedi mi acaba? Emin misin? Bence geldi.
Gelmedi.
Ta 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 tam. Gelmiş mi? <laughs> Şimdi bunun içine birazcık su koyacağız.
Orta. Evet.
Beğendin mi peki oyuncağını?
Beğendim beğendim.
Bunları böyle bu olta.
Evet. Burada evet.
Balıkları tutacaksın.
Burada mısır var.
Evet, bakalım. <laughs> Burada da Eymen var. Ben şimdi hemen buna su koyacağım.
Suyu doldurduk.
Evet, suyumuzu da koyduk. Şimdi bakalım yapabilecek misin? Merak ediyorum. Ne yapacaktın önce? İpini biraz ters tutuyorsun.
Böyle mi? Böyle mi?
Hı hı. İndir. Ters diğer tarafa çevir o zaman inmiyorsa. Biraz yukarı kaldır oltanı. Evet.
Ee,
Şöyle çekelim bari, gelmiyor. <laughs> Hadi bakalım.
geliyor.
Şimdi tam çevirme. Durduralım mı? Sallanıp sallanıp duruyor. Hı. Hadi bakalım.
Hala dönüyor.
Tutabilecek misin? Şu elimizle yardımcı olalım bari. <laughs> Tuttuğum balığı da al yanına koy bari. Şunları da şöyle çevirelim.
Arkadaşlar bizim altında iki, iki saatler var biliyor musunuz?
Ne var?
Sakız.
Evet. <laughs> Hadi.
Göremiyorum ki.
Bir tanesini tutabildin. Oltayı buradan tutmayı mı denesen?
<gasps> Unuttum ya.
Hadi bakalım. Lol bebeği tutacaksın Eylül. Hmm, çok kolaymış.
Böyle bebeği de orada yüzdüreceğim biraz.
Lol bebeğimiz burada yüzüyor.
Köpükle yüzdüreceğim onu anne. Ne sandın?
Hmm. Ne sandım acaba? <laughs> Hadi bakalım. Çok güzel oynayacak ama. Çok hoşuma gitti.
Eymen, Eymen büyüyünce de onu öğretirim.
Evet, kardeşin de oynar bununla. Hadi.
Neden neden Eymen'in ismini Eymen koyduk biliyor musunuz? Çünkü Eylül ve Eymen çok çok güzel bir isimmiş.
Neden? Evet, Eylül ve Eymen çok uyumlu. Efendim Eymen'ciğim.
Evet.
Kapattın mı? Geliyorum. Hepsini tuttun. Aferin sana.
Evet.